Bizim aile hekimi senelik izine gitmiş. Bu yeni gelen hekim hiç gözüm tutmadı. Şu ilacdan 2 paket yaz dedim, yazmadı bana. Yani siz şey yapabiliyor musunuz, verebiliyor musunuz?
Olur mu öyle şey hanımefendi? Doktorunuz ne yazısı o. Böyle kafanıza göre ilaç almayın.
Aa, hayırdır Rıza?
Hayır, hayır.
Kendine mi annene mi geldin?
Ya geldik işte.
Ver bakayım. Ya Melahat iyi geldiyse ben de şey yapayım oğlum.
Ya anneme değil, kendime kendime.
Ne oldu ki? Hayırdır evladım, neyin var?
Allah Allah, ne meraklı mahalle arkadaş ya. Hayırlı işler.
Vay Rıza vay. Dağ gibi delikanlısın. Olmayınca olmuyor demek. Yaşa başa bakmıyor ki Meriç. Vah.
Geldim, geldim. Aa, Gülsüm abla hoş geldin, gel.
Hoş bulduk Nazmiyeciğim.
Dur sana bir de terlik vereyim.
Sağ olasın.
Hayırdır Gülsüm, hoş geldin. Hiç haber vermedin anam. Geç.
Hoş bulduk. Anlatacağım, anlatacağım. Gel.
Ha.
Derdinizi duyunca vallahi koştura koştura geldim. Artık kusuruma bakmazsın bacım.
Aa, ne derdi ya? Ha, Kerem'in durumunu hemen duymuşlar.
Yok, Kerem'i değil, Rıza'nın durumunu. Ama saklamanıza gerek yok vallahi, bütün mahalle çalkalanıyor zaten.
Ne olmuş Rıza'ya ya? Bulmaca gibi konuşmasana.
Rıza'nın şeyini diyorum.
Neyini abla?
Ya Rıza cinsel gücü arttırıcı ilaç kullanıyormuş.
Ne?
Ya konuşturuyorsun beni Melahat, vallahi billahi tövbe tövbe, abdestim de kaçacak ha.
Ne diyorsun kız sen?
Melahat'cığım bak, sıkılacak bir şey yok. Biliyorsun zamanında ben de çok çektim. Bizim rahmetli az uğraşmadı. Ama Rıza'nın derdinin dermanı bende. O zamanlar çok iyi bir karışım bulmuştum. Bunu Rıza'ya yedir. Bak hiçbir şeycik kalmaz.
Bana bak Gülsüm, o karışım bir işe yarayacak olsaydı seninki rahmetli olmazdı. Kim yapıyorsa bu dedikoduyu git onlara söyle, benim oğlumun hiçbir şey yok. Hadi anam hadi. Hadi işimiz gücümüz var bizim.
Ay aşk olsun.
Hadi hadi hadi.
Ay ben kötülük için mi geldim yani?
Hadi.
Aşk olsun Melahat ya.
Aa, ondan mı acaba ya? Kaç gün oldu en son? Bir, iki.
Tövbe tövbe. Bunlara da dedikodu olsun. Terbiyesizler. Ne sayıyor Nazmiye?
Kaderimi sayıyorum anne.
Anam yoksa doğru mu söylüyordu?
Nereye kadar bu pembe rüyalar?